1 Ocak 2024 Halime Kökce, Star Gazetesi. Şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet. 2024'ün ilk günü sabahın ilk saatleri. Günün bereketiyle yola koyulanlar, PKK ile mücadele ederken can veren şehitlerimiz, İsrail'in Gazze'deki soykırımına uğrayan bebekler aşkına yüreği sıkışarak, adımları sıklaşarak koşup gelenler. Şehitlerimizin katilleriyle Filistinli bebeklerin katillerinin aynı olduğunu biliyoruz. Hiçbir çaba sonuçsuz kalmayacaktır. Buna inanıyoruz. Bu inançla nefsimizi terbiye ediyoruz. Bu inançla sabrediyoruz ve bu inançla haykırıyoruz. Zalimler için yaşasın cehennem. Bu öyle büyük bir güç ki İsrail'in attığı tüm bombalardan, ABD'nin gönderdiği gemiler dolusu silahtan, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki veto hakkından çok daha büyük. Kurulan zulüm ittifaklarından, siyasi çıkar hesaplarından da büyük. İşte bu yüzden zalimler kazanma hırsıyla zulümlerini artırdıkça kendi sonlarını hazırlarlar. İşte bu yüzden nehirden deniz akmaya devam, haykırmaya, konuşmaya devam, yazmaya, çizmeye devam, koşmaya, yürümeye devam, şarkıya devam, şiire devam, duaya devam, ölmeye devam, yaşamaya devam. Not: Şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet için yeni yılın ilk günü kuşluk vakti yollara dökülerek İstanbul'u uyandıranlardan ve bu organizasyonu yapan tüm sivil toplum kuruluşu temsilcilerinden Allah razı olsun. Bir şeyin olması için tek şart var aslında. Herkesin yapabileceği şeyi yapması. Nasılsa imkansız diyerek yapabileceğimiz şeyden dahi geri durduğumuzda imkanlı olanı imkansız hale getiriyoruz. Doğdu batmayan güneş. Necip Fazıl Ödülleri 10 yaşına girdi. Ödüllerin bu seneki teması yine Necip Fazıl'dan Doğdu Batmayan Güneş'ti. Evvelki akşam düzenlenen tören her sene olduğu gibi yine muhteşemdi. İlk seneyi hatırlıyorum. İlklerin heyecanı vardı. Niyet tabii ki ödülün kurumsallaşmasıydı. Ama o günden bugünü öngörmek kolay değildi. Cumhurbaşkanımızın her sene töreni onurlandırmasının da katkısı çok büyük oldu. 10. yılında artık diyebiliriz ki Türkiye'nin en prestijli edebiyat ve sanat ödülü haline almıştır Necip Fazıl Ödülleri. İçinde olmaktan dolayı büyük onur duyduğum Türk medya ailesini ve hassaten Star gazetesini tebrik ederim. Ödül jürisinin de nasıl titizlikle çalıştığını biliyorum. Emekleri çok kıymetli. Tabii ki ödül sahipleri kısa ve anlamlı konuşmaları sırasında hiçbiri şehitlerimizi anmayı ve Gazze'de soykırıma uğrayan çocukları unutmadı. Ödül töreni dediğin böyle olur, sanatçı dediğin budur dedirttiler. Hepsine tebrikler. Dile kolay yaşadıklarımız. 2023 Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılıydı. Bu yüzden Türkiye Yüzyılı dedik. Yeni yüzyıl Türkiye Yüzyılı olsun. Kalkınmanın, şahlanışın, demokrasinin, daha adil bir dünya düzeninin yüzyılı olsun dedik.
Yeni yıla da bu temennilerle girdik. 2012'ye nasıl bir acıyla girmiştik hatırlayın. Uludere'de yaşananları, PKK ve FETÖ'nün işbirliği içinde hareket ettiği dönemler. Başbakan olarak Tayyip Erdoğan'ın büyük bir cesaretle başlattığı çözüm sürecini sabote etmek üzere planlanan ve kaçakçıların PKK olarak ihbar edilmesi sonucu bombalanarak öldürülmesiyle sonuçlanan o büyük felaketle birlikte Türkiye aslında adeta bir darboğaza sokuldu. Takip eden dönemde MİT Başkanı Hakan Fidan, Erdoğan'ın ameliyatta olacağı saatler hesap edilerek gözaltına alınmak istendi. Akabinde Gezi kalkışması yaşandı. Sonrasında 17-25 Aralık Emniyet Yargı Kumpası, Kobani olayları, Hendek terörü. Bu süreçte PKK ve DAEŞ'in sayısız saldırısı gerçekleşti ve nihayet 15 Temmuz darbe girişimi. Hepsi 12 yılda yaşandı. Eksiği var, fazlası yok. Bu neviden olsa da 2023'ün Şubat ayındaki büyük deprem felaketini de unutmayalım. Hülasa 2024'ün bu makus talihin döndüğü bir yıl olmasını temenni ediyorum. Gazze'deki soykırımı unutmadan tabii ki. Tüm insanlığa ve İslam ümmetine barış ve esenlik getiren bir sene olması dileğiyle.